Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ım, Null Brawl, Null Brawl e, Stars, yani hileli Brawl Stars bakım molası ve bakım molası diyor. Yani arkadaşlar, iki saat sonra bakım molası diyor. E, yarın belki e, Null Brawl Stars'a güncelleme gelebilir. Güncelleme gelince e, artık yeni güncellemeden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet. Yarın güncellemeden bahsedecek bahsedeceğim. Onun için kaçırmayın arkadaşlar. Neyse. E, canlı yayınımızı kapatıyorum arkadaşlar. Kısa bir canlı yayındı. iki saat bakım molası, sunucular bakımda. Lütfen bir iki saat sonra tekrar dene diyor. Evet. Şimdi o zaman canlı yayınımızda sona sonuna gelelim. Neyse. Yarın kaçırmayın ee, arkadaşlar, güncellemeden bahsederken. Neyse, görüşürüz.